Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine deneme kısmındayım. İşte practice asıl yaptığımız yer burası. Yine yeni bir şey öğreteceğim. En son ne yapmıştık? Listeyi, hatta şurada yine gösterelim. Kiwi 6 olsun. Bir dakika, kiwi enter. 6 diyelim. Bu şekilde kiwi'yi ekliyoruz. Ama ben mesela muzu çıkarmak istiyorum. Yani manavı işte bunun sezonu bitti. Ve muz artık gelmiyor. Ben de yer kaplamaması için listede muzu çıkarıyorum. Çıkarmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunun bir tane metodu var arkadaşlar. Burada A sözlük nokta koyunca biz metotları görüyorduk ya. Şurada pop dediği bu metot. Burada anahtar kelimeyi yazıyoruz. Önemli olan burası. Yani sayıları sağ tarafta değil, sol taraftakileri. Değerleri değil, anahtarları yazacağız. Mesela ne istedik biz? Muz demiştik değil mi? Buraya sadece muz yazıyoruz. Ve bitti, bu kadar. Yani şu yapınca muz çıkmış oluyor. Burası çıkmış oluyor. Bundan sonrasında yok. Biz de sonrasında bunu okutuyoruz. Şimdi çalıştıralım tekrar. Burada muz vardı. Yine kiwi 90 diyelim. Kiwi sonra buraya ekliyor zaten. Bakıyoruz. Muz yok. Biz yine bunu arkadaşlar şey yapacağız. Şu asıl yerde yeni bir tane daha yine takıldı mı? Yeni ürün ekle. Bir de 6 bir ürünü çıkar. Bir ürünü çıkar diye bir sekme açıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Seçim eğer 6 ise elif seçim eşit eşit 6 ise diyoruz. Tabi 6'yı burada tırnak içerisinde yazacağız. Onun sebebini açıklamıştım. Biz çünkü burada direkt seçimi input şey olarak, string olarak alıyoruz. Nerede bayağı, aynen. Seçim input. Eğer burada int deseydik bunlar normal sayı olarak alabilirdik. Böyle tekrar yapmış olalım. Aşağı iniyoruz. Burada neydi? A bizim şeyimiz. Bir de hangi ürünü çıkarması istediğini soracağız. O olmadı olmaz. Şimdi B diyelim yine. Print Hangi ürünü çıkarmak istiyorsunuz? Çıkarmak istiyorsunuz. Tamam. Şimdi A burada B olacak değil mi? Bir dakika. A nokta pop sonra B. Bu kadar. Sonra da print'te deyip ürün başarıyla çıkarıldı. Tamam, bu kadar. Çalıştıralım. Şu practice seçiyoruz. Değiştirdik. Burayı tekrar çalıştırmamız gerekiyor. Bir ürünü çıkar geldi. Şimdi bir ilk önce hepsini tekrar edelim. Bir ürün ekle. Elma ekleyelim. 50 kilo olsun. Kaç kilo getirdim? Dur bir dakika, oraya ben bakayım. Niye sorun oldu? Evet, tamam arkadaşlar, biz E'yi küçük yazmışım burada. Baş harflerini büyük yaptık ya, o yüzden. Hani elma diye bir şey yok burada. Tekrar çalıştıralım. Meyvelerin baş harfini büyük yazacağız. 1. Hangi meyve getirdin? Elma. 50 kilo. Çünkü buralar çalışıyordu yani. Direkt çok kasmayalım. 4 listeyi gör. İşte elma, armut, portakal, elma eklenmiş. Bir tane yeni ürün ekleyelim. 5. Yine ilk harf büyük olsun. Kivi. 120. Yine 4 diyelim. Listeyi bir görelim. Bak, kivimiz eklendi. Sonra atıyorum işte ıspanak. Mesela artık olmasın. 6 diyoruz. Ve yine buraya bakayım bir dakika. Arkadaşlar burada A nokta pop B'yi biz normal parantez içinde yazmışım. Orası köşeli olacak. O yüzden hata aldık. Tekrar yapalım. Direkt listeyi görelim. Listede elma, armut, işte muz çıkaralım. 6.
Ya ben bayağı yorulmuşum herhalde. Şurada da B eşittir print yazmışım. Burayı fark etmişsinizdir yüksek ihtimal. Yani çok sinir olduysanız kusura bakmayın arkadaşlar. B'yi karşısına alıyoruz. Print dersek bunu yazdırıyoruz sadece. Tekrar çalıştıralım. Bir 4 listeyi gördük. 6 muz. Çünkü M büyük. Aynısını yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, hatayı buldum. Burası normal parantez. Bak burada yapmıştık normal parantez. Burayı ben karıştırmışım yine. Biz ilk önce şöyle oldu. Burası printken ben burayı köşeliye çevirdim. Hatta burası printken burası normal parantezdi. Print'ten dolayı olmadı ama ben ilk önce sanki burası köşeli olması gerekiyormuş diye öyle yaptım. Sonra burayı input'a çevirdik. Yine hata aldık. Hem burası input olacak ya, input olarak alacağız zaten, bunu biliyoruz. Burası köşeli oluyor. A nokta, yani A yerine burada Ahmet, Mehmet şeyiniz, sözlüğünüzün adı neyse orası, onu yazıyorsunuz. Nokta pop normal parantez içerisinde bizim burada stringer, yani meyveyi, öğrenci çıkaracaksanız öğrenci, bir kişiyi çıkaracaksanız kişiyi, atıyorum bir malzeme çıkaracaksanız malzeme ismini, işte ne giriyorsa onu çıkarıyoruz. Bir deneyelim. Şimdi bir listeyi görelim direkt. 4 yine kısa olsun diye elma, armut hepsi var. Muzu çıkarmak istiyorum. 6 muz. Burada ürün başarılı çıkarıldı. Bakalım öyle mi? 4 diyelim. Bakın arkadaşlar, muz yok. Bunu da bu şekilde yaptık. Baya bugün bu 8. video falan. Benim de beyin biraz <laughs> sulanmaya başladı. O yüzden burada bırakayım. Yarın devam ederim. Yoksa çok basit hatalar yapıyorum. Sizin de anlamanızı, yani kafanızı karıştırabilir bu durum. O yüzden kusura bakmayın, yine anlamadığınız yerleri yorum kısmına yazın. Orada da açıklamaya çalışayım. Bu şekilde arkadaşlar, daha bunu nasıl geliştirebilir miyiz? İşte şey yaparken yarına kadar ben yine düşünürüm. Yani şu an bile gayet güzel iş yaptık. Yani 80 satıra yakın uzun güzel bir projemiz var. Bunu biraz daha geliştiririz. İşte 100'e falan yaklaştırırız. Yani yapabileceklerimiz kısıtlı. Şu anki bilgimizle özellikle. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarın işte yani sonraki videoda görüşürüz. Bunu yine devam ettireceğiz. Haydi bay bay.